Merhaba dostlar. Bugün sizlere sağlık raporumuzdan sonra vize mülakatımızla ilgili tüm detaylardan bahsedeceğim. Ama öncesinde çayınızı, kahvenizi, iced tea'nizi, ayranınızı alın ve gelin. Ve büyük gün, yani vizemizi alacağımız o gün arkadaşlar. Bu heyecanlı günde neler yaşadık hepsini tek tek anlatıyorum. Her anı bizimle anı ve anına yaşamak için sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ara ara çok önemli detaylardan bahsedeceğim. Günlerdir aklınıza takılan soruların cevabını bulabilirsiniz. Mülakatımız altı Ocak saat dokuz on beşteydi. Yani dokuzu çeyrek geçeydi arkadaşlar. Ben, eşim ve kızımız Aymira ile birlikte belirtilen saat ve tarihte konsoloslukta vize mülakatımız için olmamız gerekiyordu. Uzun zamandır o gün için kafamızda türlü türlü senaryolar oluşturuyorduk. Deyim yerinde ise öküz altında buzağını arıyorduk. <laughs> Hiç ama hiç kafaya takılmaması gereken noktalarda dahi tedirginlik yaşıyor ve aklımızda binlerce sorular oluşuyordu. Fakat tüm tedirginlikler ve kaygılar o gün ve o saatte son bulacaktı. Evet, detaylı anlatım için devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Devam.
Mülakat gününden bir önceki günün gecesinde, yani beş Ocak gecesi biz e, yaklaşık gece üçe kadar kardeşlerimle beraber Monopoly oynadık. Sanarsınız sabah mülakata biz gitmeyeceğiz. Üstelik bizim kaldığımız ev Etimesgut'ta, mülakata gireceğimiz yer Çukurambar'dı. Arada yaklaşık bir yirmi kilometrelik mesafe var. Sağ olsun eşimin kuzeni sabah bizi saat yedide alacak şekilde Etimesgut'a gelip Çukurambar'a Büyükelçiliğin olduğu adrese götürecek. Neyse ki Aymira da erken uyudu o gece. Saat gece üç oldu ve hepimiz alarmları altı yirmiye kurduk ve uyku moduna geçtik. Çok da uyumadıktan sonra saat altı yirmide hepimizin alarmları aynı anda bir ötmeye başladı. Olur da hani birimizinki öter duymayız diye o büyük günü bir felaketle sonuçlandırmak istemedik. Tüm belgeleri günlerce, defalarca kontrol ettim. Ve o günde, o sabahta evden çıkmadan önce tam saat yedide Ahmet abi bizi alacak şekilde kendimizi ayarladık. Kahvaltımızı yaptık ve hazır ol da bekledik evde. Ve en son evden çıkmadan önce tüm belgeleri günlerce ve defalarca kontrol etmeme rağmen son bir kez olsun tekrar kontrol ettim ve evden yavaş yavaş çıktık. Hiç ama hiç lazım olmayacağını düşündüğüm belgeleri dahi yanımıza aldım. Çünkü belgeyle içeri girmek, fazla evrakla içeri girmek herhangi bir engel teşkil etmiyor. Çünkü yanınızda istediğiniz kadar belgeyle içeri girebilirsiniz. İstenilen belgeleri verdiğiniz sürece hiçbir problem yok arkadaşlar. Evden çıkmadan önce dediğim gibi belgeleri kontrol ettik ve saat yediye geldiğinde Ahmet abi bize haber verdi ve kapıyı indik. Bu Ankara soğuğunda titreyerek arabaya bindik ve yola koyulduk. yirmi kilometrelik sabah trafiğinden sonra özellikle hafta içinin İş başlangıç trafiği olduğundan dolayı belki yetişemeyiz diye öncesinde biraz çıktık. O yüzden Bursa'da yaşıyoruz biz ama Bursa'daki trafik aksine çok akan bir trafik var. Çok yoğun bir trafik var ama çok da akan bir trafiğe sahip Ankara. O sabah çok yoğun ama hızlı bir şekilde akan bir trafikte yirmi kilometrelik mesafeye gittik ve Çukurambar'da saat sekiz yirmide elçiliğin önünde olduk arkadaşlar. Öncesinde hava soğuk olduğu için eşim ve Aymira arabada bekledi. Ben arabadan inip elçiliğin etrafında biraz gezindim. Ufak bir keşif yaptım. Girişi nereden, nasıl oluyor, işte sıra nerede tam olarak, nasıl bir aşama var, bunları kontrol ettim ve arabaya geri döndüm arkadaşlar. Küçük bir keşfimden sonra binaya, asıl büyük binaya gelmeden önce bahçeye giriş için bir geniş güvenlik odası gibi bir oda var arkadaşlar. Bahçeye girmeniz için o odadan oradan geçmeniz gerekiyor ve orada da sıraya girmeniz lazım. Ben arabaya döndüm ve sıcakta bir, bir müddet bekledik. Saat dokuz on beşte olan mülakatımız için öncesinde de araştırmalarıma göre erken git derseniz erken de alabilirler diye deneyimlerden dinlemiştik, okumuştuk. O yüzden saat sekiz kırk gibi arabadan indik. Aymire'yi güzelce sardık. Bebek arabasını aldık. Bebek arabasını olabildiğince sade, yalın bir şekilde hazırladık. Yanımıza sadece Aymire için bir tane bebek bezi ve ıslak mendil aldık. Aymire mama kullanmadığı için yanımıza almadık. Onunla alakalı da geçmiş deneyimleri araştırdığımda arkadaşlar mama kullanan bebeklere içeride mama veriliyor diye şahit olduk. Çünkü e, girişte de bize özellikle sordular yanınızda mama var mı diye. Biz yok dedik. Muhtemelen var deseydik o mamayı almayacaklardı içeri, bize içeriden başka bir mama vereceklerdi. Üstümüzdeki bütün eşyaları arabaya bıraktıktan sonra yanımıza sadece belgeleri alarak konsolosluğa, elçiliğe doğru yürüdük arkadaşlar. Yanımızda asla elektronik eşya bulunmaması gerekiyor. Tekrardan hatırlatayım. Aymire'nin yanında emzik, bir tane bez ve ıslak mendille beraber bebek arabasıyla elçiliğe doğru yürümeye başladık. Uzun bir sıra vardı elçiliğin önünde. Güvenlik kontrolünden geçiyordu insanlar ve yarım saat öncesinde bu sıranın en sonuna geldik arkadaşlar. En sonundaydık ve önceki deneyimlerden dinlediğim, okuduğum kadarıyla bebekli aileleri en öne getiriyorlardı ve ben de onu düşünerekten eşime bebek arabasını biraz sola çek, memur görsün, belki bize ön alır dedim ve eşim de bebek arabasını sola çekti ve memur oradan seslendi. Arkadaki aile, ne pardon. <laughs> Arkadaki çocuklu aile en öne gelin diye bağırdı. Dedim tabii canım, koşa koşa. <laughs> Memur dedi ki elinizde vize basılacak pasaportları çekmeceye koyar mısınız dedi. Koskocaman bir kurşun geçirmez bir cam var arkadaşlar ve duvardan çıkarılan bir e, çelik mi diyeyim, bir paslanmaz bir çekmece var. O çekmecenin içerisini açıyorsunuz. Pasaportları içine koyuyorsunuz ve sonrasında çekmeceyi itikliyorsunuz. Pasaportları içeride memur alıyor, kontrolünü sağlıyor.
Sizden o sırada hiçbir belge istemiyor. Kontrolünü sağladığı bir iki dakika bekledi arkadaşlar ve sonrasında geçebilirsiniz dedi. Biz de güvenlik kapısının önüne doğru yürümeye başladık. Tam güvenlik kapısının önüne gelmişken arkamdan tekrar o diyafonla seslendi. Mustafa Selim dedi. Gel dedi bana. Ben de geri gittim. Bana dedi ki senin kaydın görünmüyor. Çocuğun ve eşinin kaydı var ama senin kaydın yok dedi. Ben tabii ki de o sırada içimden hayda dedim. Ondan sonra randevu belgesi var mı diye soru sordu bana. Ben de tabii ki de var dedim. Mülakat mailiyle alakalı mail çıktısını da almıştım yanıma. Onu gösterdim. Sonra kendi e, D S iki yüz altmış Confirmation Page'imi gösterdim. Tüm bunları gösterdikten sonra bir saniye bekle dedi ve içeriği telefonla aradı. Muhtemelen ana binadan bir memuru aradı. Bir müddet konuştu. üç beş dakika sürdü bu arkadaşlar. Bir müddet konuştuktan sonra bana dönüp sordu ki Roda isminde birisini tanıyor musun diye soru yöneltti. Ben de hayır tanımıyorum dedim ve bekle dedi. Bekledim, bekledim, bekledim. Dedim ki eyvah dedim, daha içeriye girmeden serüvenin burada bitmesinden korkuyorum diye içimden geçirdim arkadaşlar. Hani bana şöyle bir şey sorsa, Aymira Selim kayıtta görünmüyor dese bunu anlarım. Çünkü biz sürece başladıktan sonra Aymira doğdu ve mülakat tarihi aldıktan sonra biz formlarımızı açtırıp kızımızı D S iki yüz altmış formuna ekledik. Dese ki kızınız görünmüyor, bunu anlarım. Çünkü mülakat mailinde de sadece benim ve eşimin ismi var. Orada kızımızın ismi yok. Onu söyle sorsa anlarım. Fakat benim ismimi söyleyince ben acaba diye bir düşündüm. Açıkçası geçmişte yaptığım bir hata, bir şey mi var, atladığım, gözden kaçırdığım bir durum mu var diye abdestimden şüphe duymaya başladım açıkçası. İçerideki telefonla konuşurken bu arada memur bana dönüp geçebilirsin dedi. Ben bir derin oh çektim. Sonra devam ettim. Orada da bir kuyruk vardı beş altı kişilik. Güvenlik bizi kapıyı açıp tekrar içeriye gelin siz dedi. Biz direkt çocukla beraber içeri geçtik. Kızımız sağ olsun bütün avantajlarını kullandık. <laughs> Güvenlik kısmını herkesi atlayıp geçtikten sonra karşımda X-ray cihazının karşısında böyle iki metre küsür boyunda belki de bir muhtemelen oranın güvenlik şefi karşımızda eli arkasında duruyordu. Ve oradaki güvenlikler dedi ki kemer, bozuk para vesaire bunların hepsini bu kutuya koyun dediler. Bir X-ray cihazından geçiriyorlar. Önceki deneyimlerden de aklımızda kaldığı kadarıyla biz bütün takılarımızı, kemerleri vesaire her şeyi çıkarıp zaten arabaya bırakmıştık. Üzerimizde sadece dediğim gibi belgeler ve ne olur ne olmaz diye kimlik kartlarımız vardı. Ve onun yanında içeride ödemem gereken dolar kadar bir nakit dolar, bir de bir miktar Türk parası vardı. Bunların hepsini kutuya koyup X-ray'den yolladım.
Sonrasında montu vesaire de yolladım. Bana X-ray'den geç dedi. X-ray'den geçtim. Hiçbir şekilde ötmedim. Sonra dönüp bebek arabasıyla beraber Aymira'yı da aldım ve bütün belgeleri X-ray'den geçirdiğimiz işte eşyalar vesaire cebimize doldurduktan sonra içeride kapının önünde bizden memurun aldığı pasaportlara stickerlar yapıştırdılar. Randevu saatimizin ve işte pasaport numaramız vesaire gibi bilgilerin yer aldığı bir stickerlar yapıştırdılar pasaportların arkasına. Ve onları da bize güvenlik kısmında geri verip dediler ki bahçeden devam edip ileride soldan ana binaya girebilirsiniz dediler. Ve biz yavaş yavaş o yoldan devam ettik. Uzun bir yol yürüyüp ana binaya doğru döndüğümüzde bir kapıdan içeri girdik ve işte tam olarak olay burada başlıyor arkadaşlar. İlk girdiğimizde resepsiyon gibi bir banko var arkadaşlar. Orada üç beş tane memur var. Onlara uğruyorsunuz ve onlar size birer kağıt veriyor. O kağıtta da birçoğunuz biliyordur. O kağıtta da olur da vizenize red yerseniz ödemiş olduğunuz ücretlerin geri iadesinin olmayacağıyla alakalı önemli bilgiler yer alıyor. Ve işte geçmişte vermiş olduğunuz bilgilerin doğruluğuyla alakalı ve yurt dışında işte bazı ülkelerin Green Card sürecine dahil olamayacağıyla alakalı ve o ülkelerden vatandaş olmadığınızla alakalı bilgilerin doğruluğunu teyit ettiriyor size ve sonrasında ödeme kısmına geçebilirsiniz diyor. Biz o arada kağıdı okuduk. Zaten öncesinde bildiğimiz şeyler olduğu için kağıdı tuttuk yanımızda. Sonrasında gö- e, gösterilen gişe kısmına gittik ve orada direkt bizden vize basılacak pasaportları verin dediler. Ve oradaki Türk memurdu muhtemelen. Türk memura pasaportlarımızı verdik ve üç kişi için benden dokuz yüz doksan dolar para istedi. Kişi başı üç yüz otuz dolardan dokuz yüz doksan dolar parayı cash olarak, nakit olarak camın altından verdim arkadaşlar. Sonrasında bana geri dolar olarak para üstünü on dolar geri döndü ve bize ödemiş olduğumuz makbuzları her pasaport için pasaportun arasına yerleştirdi ve sonrasında bir tane numara verdi. Bu numarayı takip edin ve sıranızı bekleyin dediler. O numara da altmış bir numaraydı. Dedim memleketi burada da mı gördük? Dedim bu altmış bir numara sırası bize şans getirir dedim ve numara kartını aldıktan sonra bekleme salonuna doğru ilerledim. Tabii ki Aymira ve eşimle beraber. Yaklaşık yirmi dakika bekledikten sonra arkadaşlar bizim numaramız yandı. on dört numaralı gişeye doğru yürüdük ve orada bir Amerikan memuru yarım bir Türkçe ile günaydın nasılsınız dedi. Biz de günaydın teşekkür ederiz sizler nasılsınız diye cevap verdik ve sonrasından bizden sırasıyla belgeler istedi. Hatırladığım kadarıyla söylüyorum arkadaşlar, o gün fazlasıyla hepimiz heyecanlıydık ve an an aklımda tutup dışarıda not ettim her şeyi ve bizden istediği belgeler sırasıyla şu şekildeydi. Evlilik cüzdanınız ve iki adet fotokopisi. Her kişi için ikişer adet biyometrik fotoğraf, asıl tarihlinin diploması ve diploma fotokopisi, pasaportlar ve fotokopileri, yetişkinlerin adli sicil kaydı arşivli olacak şekilde, nüfus kayıt örnekleri ve erkek aday için askerlik durum belgesi.
Confirmation page'ler ve banka dökümünüzü sırasıyla sizden alttan, camın altından vermenizi istiyorlar. Bu memur yarım Türkçe ile bunların hepsini istedi ve kesinlikle İngilizce bilmiyordu. Çok da iyi Türkçe konuşuyordu aslında. Bir şekilde anlaşıyorduk ve tüm bu belgeleri aldıktan sonra başka bir şey istemedi ve sonrasında bize dedi ki bekleme salonuna geçebilir ve sıra numaranızın tekrar yanmasını bekleyebilirsiniz dedi. Ve biz o arada üçümüz birlikte bekleme salonuna geçip oturduk ve oturur oturmaz tekrar bizim numaramız aynı gişeden, yani on dört numaralı gişeden tekrar yandı arkadaşlar. Ve ben baktım hani bir aksilik mi var, niye hemen yandı bu diye tekrar aynı gişe. Ve dönüp baktığımda memur dedi ki kızınız görünmüyor. Ve içimden şöyle geçirdim. Siz beni kalpten mi götüreceksiniz dedim. Ve doğum belgesini, bütün belgeleri o anda göstermeye başladım. Dedim ki nasıl olur? Doğum biz Green Card kazandıktan sonra gerçekleşti. Fakat D S iki yüz altmış formunu açtırıp kızımızı da forma ekledik ve onun adına da D S iki yüz altmış formunu doldurduk. Her şey prosedüre göre işledi dedim. Ve dur bir daha tekrar bakayım dedi. Ben hatta D S iki yüz altmış formunun confirmation page'ini de gösterdim kızımızın. Ona da tekrar baktı ve tamam buldum dedi. Tamam buldun da biz kalpten gidiyorduk dedim. Demedim tabii ki de. Sonra da bana dedi ki tamam geçebilirsiniz yine dedi bekleme salonuna ve geçtim. Bir stres, bir heyecan dedim. Hayırlısıyla Allah'ım şu kapıdan çıkmayı nasip et dedim. Amin dedim. Bekleme salonunda beklerken bir takım aksiyonlar yaşadık. Aymire uyandı ve acıktı vesaire. Tabii aksiyonlar bu değil. Aksiyonlar şu arkadaşlar. Tam bekleme salonunda beklerken bizim iki üç sıra önümüzdeki bir Green Card talihli çift mülakat esnasındaki diyaloglarına şahit olduk. Diyalog şöyle geçiyordu. Kulak misafiri olduk ister istemez. Çünkü oradaki herkes ister istemez dinliyor mülakatları vesaire. Biz de şuna şahit olduk. Kızınızı eklememişsiniz. Kızınız nerede? Vesaire gibi sorular soruyordu çifte. E biz de pür dikkat bu sefer dinlemeye başladık. Acaba ne oluyor falan diye. Çift de itiraz ediyordu ısrarla. Oradaki memurla çok anlayışlı bir şekilde durumu anlatıyordu. Bunun mümkün olmadığını, kızınızı eklemediyseniz size red vermek zorundayım diye uyarıyordu. Ve adam ısrarla eklediğini, işte yaptığını, her şeyin yordamına göre işlediğini söylüyordu. Fakat me-, oradaki görevli memur avukat tutup sürece o şekilde devam edebilirsiniz dedi. Anladığımız kadarıyla arkadaşlar çiftin iki tane çocuğu vardı. Bir tanesi yirmi bir yaş üstü, diğeri de on sekiz yaş altı olduğu için muhtemelen yirmi bir yaş üstünü getirmiyorsunuz. Faydalanamıyor o ama on sekiz yaş altındaki çocuğunu yanında getirmemiş olması veyahut da işte sisteme eklememiş olması ki yirmi bir yaş ya da on sekiz yaş altı hiç fark etmez. Her çocuğunuzu Green Card'a başvururken başvuru esnasında belirtmeniz gerekiyor.
D S iki yüz altmış formunda da belirtmeniz gerekiyor. Ha, konsolosluğa giderken yirmi bir yaş altındaki çocuğunuzla vesaire gitmeniz lazım. Bunun detayları Yeşil Kart forumda da mevcut arkadaşlar. Bu şekilde bir diyalog olduktan sonra gerçekten insan o anda empati yapıyor. Kendini o çiftin yerine koyuyor ve o yaşadığı duyguya şahit olmak istiyor. Yani şahit oluyor. O yüzden gerçekten zor bir durum. Biraz insan kendine kızıyor. Sinir bozucu bir durum. Çok da üzücü bir durum arkadaşlar. Ve sonrasında o çift oradan el ele birlikte birbirlerine bakarak çıkıyorlar. Gerçekten birbirlerine destek oluyorlar. Hayırlısı neyse o olsun herkes için. Biz de en başından beri hayırlısı neyse olsun, hayırsızsa olmasın, hayırlı değilse olmasın, hiçbir şekilde devam etmesin süreç diye kendimiz içimizden geçiriyorduk. Süreci bu şekilde devam ettiriyoruz. Neyse dönelim konumuza arkadaşlar. Ve önümüzde iki üç sıra numarasından sonra bizim sıra numaramız yanmıştı arkadaşlar. altmış bir numarayı gördük ve hangi kişi olduğuna bakıp o kişiye doğru yürüdük. Ve uzaktan dahi baktığımızda ben Amerikalıyım diye bağıran genç bir memurun yanına doğru yöneldik arkadaşlar. Merhaba, günaydın dedi. Biz de güler yüzlü bir şekilde günaydın, merhaba dedik. Ve sonrasında sağ ellerinizi havaya kaldırıp biraz sonra soracağım sorulara doğru cevaplar vereceğinize yemin eder misiniz dedi. O arada Aymira uyanmıştı, benim kolumdaydı ve sol elimi alıp Aymira'yı sağ ellerimizi havaya kaldırıp söylediklerini tekrar edip yemin ettik arkadaşlar. Ve sonrasında bize sorular sormaya başladı. Bize yemin ettirirken Aymira ile yüz yüze gelmiş ve gülüşüyordu memurla beraber Aymira. Ve sonrasında yeminimizi ettik. Bize sorular sormaya başladı. Nasıl detaylar veriyorum ama? Yani bu deneyimlere, bu detayları ancak mülakata girecek birisiyle beraber içeri girip şahit olursunuz arkadaşlar. O yüzden bir beğeniyi ve abone olmayı çok görmeyin. Hadi devam edelim. Yemin ettik ve sırayla soruları sormaya başladı dediğimiz gibi. Bakın hala o heyecan, anlattıkça yaşıyorum o heyecanı. İlk olarak Amerika'da veya Amerika dışında başka bir ülkede yaşadınız mı diye soru sordu. Biz de hayır dedik. Şöyle arkadaşlar, ben en başında şunu da belirteyim. En başından beri ben her zaman belgeleri vesaire istediklerinde verdim. İşte bir şey sorulduğunda bana ya da toplu bir şey sorulduğunda cevap verdik. Onun dışında asıl tarihli olan eşim her zaman benden bir adım önde durdu. Çünkü asıl sorular ona soruluyor. Çünkü asıl talihli kendisi. Eğer ben olsaydım asıl talihli, ben bir adım önde duracaktım. Eşim daha çok arka planda duracaktı. Ben de orada bir adım geride durdum. Herhangi bir belge istenirse benim elimdeki dosyadan o belgeleri takdim ettim. Onun dışında eşime sorulan sorulara kesinlikle ben atlayıp cevap vermedim. Bu şekilde mülakat kısmımız da, önceden belge verme kısımlarımız da hep bu şekilde devam etti arkadaşlar. Konumuza geri dönelim. Aymira tüm bu sorular esnasında memura gülücükler saçıyordu. Ben alttan cimcikliyorum, kızım biraz daha gül, biraz daha gül diye. Şaka bir yana arkadaşlar. Sonra Amerika'da nereye gitmeyi planlıyorsunuz diye sordu. Biz de eşim de Kaliforniya, San Francisco'ya diye cevapladı. Orada kimin yanına gideceksiniz diye sordu eşime. Eşim de eşimin üniversiteden arkadaşı orada. Onun yanına gitmeyi planlıyoruz dedi. Ve son olarak da İngilizce biliyor musunuz diye eşime sordu. Eşim de çok değil, az biliyorum dedi. Memur da tebessüm ederek Amerika'ya gittiğinizde fazlasıyla pratik yapacaksınız diye tebessümde bulundu. Arkadaşlar memurlar bu arada hepsi güler yüzlü ve size kesinlikle sevecen yaklaşıyorlar. Özellikle çocuklu bir aileyseniz çocuğunuzla ayrı ilgileniyorlar. Hatta kırmızı halı sermedikleri kalıyor bir tek. Belki de sermişlerdir de o heyecanla biz fark etmemişizdir hiç. Çünkü etrafı da fazla inceleme zamanımız olmadı. Direkt görev adamıymış gibi adeta işimize koyulduk ve hedefe yöneldik hep her zaman. Mülakatımıza yöneldik. Bu şekilde devam ettik arkadaşlar. Neyse, sizi de baya bir oyalıyorum, farkındayım. Ama en son olarak İngilizce'de biliyor musunuz sorusundan sonra tüm soruların ardından memur sihirli cümleyi kurdu arkadaşlar. Vizenizi onaylıyorum dedi. Bizim gözlerde dolarlar ışıldadı ve sonrasında kulağımızda Rafet El Roman'ın Macera Dolu Amerika şarkısı çalmaya başladı. İçimizde bir mutluluk ile beraber teşekkür ederiz, iyi çalışmalar diyerek gişeden ayrıldık arkadaşlar. Binadan şiddetli Ankara soğuğuna çıkmadan önce kızımızı güzelce sarıp sarmaladık. Bebek arabasına yerleştirdik ve ana binadan bahçeye çıktık arkadaşlar. Güvenlik odasına doğru yürürken birbirimize karşı eşimle beraber e, süper işte çok iyi ya falan böyle birbirimize karşı sevinçler gösteriyorduk. Ve sonrasında güvenlikler kapılarımızı açtı. İşte iyi günler, iyi günler, iyi günler diyerek sürekli hepsi tebessümlü bir şekilde bizi kapıdan uğurladı arkadaşlar. Bu arada tam kapıdan çıkarken en başta senin adın yok, senin kaydın yok, senin randevun yok diyen memurla beraber bir göz göze geldik. Bana küçük panik ataklar yaşatan o memurla beraber karşılıklı ben de seni çok sevdim bakışı ve gülücükleri attık ve binadan çıktık arkadaşlar. Gerçekten en başta arkadaşlar güvenlik memurlarından içerideki vize memurlarına kadar herkes size anlayışla, güler yüzle yaklaşıyor. Hiçbir şekilde kesinlikle senin vizeni reddedeceğiz şeklinde yaklaşmıyor. Herkes sizin vize almanız için elinden geleni yapıyor arkadaşlar. Ülkenin büyüklüğünü, işte gücünü size hissettirmeye çalışıyorlar. Çünkü o ciddiyeti de görüyorsunuz aynı zamanda. İşlerinizi kolaylaştıracak yönde davranışlar sergiliyorlar. Evet arkadaşlar, güvenlikten de çıktıktan sonra karşı çaprazdaki bir kafeye gidip birer americano söylüyoruz ve derin bir solukla beraber kahvelerimizi yudumlamaya başlıyoruz. Telefon arabadaydı. Telefonlar elimize alır almaz ailelerimize, işte çevremizdeki eşimize, dostumuza ve bu senenin Green Card talihlerinden olan adaşım Mustafa'ya da haber veriyorum. Çünkü hep birbirimize karşılıklı ilk bilgileri hep birlikte e, paylaştık birbirimizle. İlk haber verdiğim arkadaşlardan biri de Mustafa'ydı. Evet arkadaşlar, vizemizi alma sürecimiz bu şekildeydi. Hepiniz merak ediyordunuz nasıl sonlanacak diye. Hepiniz de sağ olun, bu sürece bizimle beraber şahitlik ettiniz. Artık bu videoyla beraber Green Card vize sürecimizi noktalamış olduk arkadaşlar. Pasaportlarımıza vizelerimiz basıldı ve uçak biletlerimizi de aldık arkadaşlar. Pek yakında Amerika'ya uçuyoruz. Sorularınızı yorumlar kısmından veya Selimgiller Instagram sayfamızdan bizlere iletebilirsiniz. Ve arkadaşlar abone olmayı, içeriklerimizi beğenmeyi, bildirim zilini de açmayı unutmayın. Hoşça kalın, takipte kalın diyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.